Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere basit bir fan debi karşılaştırması yapacağız. S and P A F S Havalandırma Sistemleri A Ş olarak birçok fan gibi burada gördüğünüz sık kanatlı dikdörtgen kanal tipi fanı da Türkiye'deki üretim tesislerimizde S and P adı altında üretmekteyiz. Bu fanlar bin doksan ila on bin sekiz yüz elli metreküp bölü saatlik debi aralıklarındaki modellere sahiptirler. Kısaca S and P markasından bahsedecek olursak, İspanya merkezli olan markanın Türkiye'de dahil olmak üzere birçok ülkede üretim tesisi bulunmakta olup, havalandırma sistemlerinde tek çatı altında en fazla ürün çeşitliliğine sahip global markaların başında gelmektedir. Dikdörtgen kanal tipi fanlar birçok havalandırma sisteminde taze hava veya egzoz amaçlı kullanılan fanlardır. Cihazlar adı üstünde kanala bağlanarak kullanıldıklarından kanaldan kaynaklanan basınç kaybını doğru hesaplamak ve doğru cihazı seçmek oldukça önemlidir. Aksi halde havalandırma yapmak istediğiniz mekanlarda istediğiniz kapasitelere ulaşabilmek mümkün olmayabilir. Piyasada birçok üretici tarafından üretilen dikdörtgen kanal tipi fanları bulabilirsiniz. Biz de şimdi S and P ürünü ile farklı bir markaya ait fanın üfleme kapasitesini sizler ile beraber ölçeceğiz. Öncelikle şunu ifade etmeliyiz ki fanların debi ölçümleri standartlarda belirtilen özel düzenek ve ölçü aletleri ile yapılmalıdır. Bizim burada yaptığımız ölçüm cihazların karşılaştırılması amacıyla olduğu için basit bir düzenekle gerçekleştirilmekte ve bir miktar hata payı içerebilmektedir. Şimdi size test düzeneğimizden kısaca bahsedeyim. Burada bir tarafı fanın atış ağzına olacak ölçüde, diğer tarafı da yirmi beşe yirmi beş santimetre ölçülerinde yaklaşık bir buçuk metre uzunluğunda hava kanalı kullanmaktayız. Ölçümü ise kanalın yirmi beşe yirmi beş santimlik çıkış ağzından el tipi bir anemometre ile beş farklı noktadan yapacağız. Burada test ettiğimiz S and P marka ürünün modeli ve kapasite bilgileri ekranda gördüğünüz şekildedir. Modelimiz I L B altı iki yüz seksen beş olup ürün kataloğunda serbest çalışmada iki bin altı yüz elli metreküp bölü saatlik bir debiyi sağlayabildiği belirtilmektedir. Diğer marka ürüne ait katalog bilgileri de yine ekranda gördüğünüz şekilde olup bu cihazın kataloğunda da serbest çalışmada cihazın üç bin iki yüz metreküp bölü saatlik bir debiyi sağladığı belirtilmiştir. Son olarak da yine S and P marka T D Evo üç yüz on beş model yuvarlak kanal tipi fan ile ölçüm yapıp testimizi sonlandıracağız. Bu modele ait bilgiler ekranda gördüğünüz şekilde olup ürün kataloğunda serbest çalışmada bin sekiz yüz kırk metreküp bölü saatlik bir debiyi sağlayabildiği belirtilmiştir. Önce S and P marka I L B serisi fanımızı kanala bağlayıp çalıştırıyoruz ve kanalın ucunda beş farklı noktadan hız ölçümü yapıyoruz.
Ölçüm sonuçlarımız bu şekilde. Bu sonuçların ortalamasını alıp kanal kesitine göre yaptığımız hesaplamada fanın debisi iki bin yüz altmış metreküp bölü saat olmuştur. Şimdi ise diğer fan ile aynı kanalı kullanarak hız ölçümlerini gerçekleştiriyoruz. Bu sonuçların ortalamasını alıp kanal kesitine göre yaptığımız hesaplamada fanın debisi bin altı yüz otuz dört metreküp bölü saat olmuştur. Diğer fanın katalog değerlerine baktığımızda S and P fanından yaklaşık olarak yüzde yirmi kadar daha performanslı olmasını beklerdik, değil mi? Oysa bu düzenek ile yapılan ölçümde bu fanın I L B model fandan yüzde otuz kadar daha düşük kapasiteli olduğunu görmekteyiz. Bu arada diğer fanın ölçülerinin I L B model fanın ölçülerinden daha büyük olduğunu da özellikle belirtmek isterim. Şimdi ise bu karşılaştırmaya S and P marka yuvarlak kanal tipi fanını da ekleyelim. T D Evo üç yüz on beş model ürünümüzün kataloğunda serbest çalışmada verdiği maksimum debi bin sekiz yüz kırk metreküp bölü saat olarak belirtilmiştir. Bu fanı da aynı düzeneğe bağlayıp hız ölçümlerini yapıyoruz. beş farklı noktadan yaptığımız hız ölçümlerinde elde ettiğimiz sonuçlar ekranda gördüğünüz şekilde. Gerekli hesaplamaları yaptığımızda ise bu fanın debisi bin yedi yüz on dokuz metreküp bölü saat olmaktadır. Diğer marka fanın katalog değerine baktığımızda S and P marka T D Evo üç yüz on beş fanından yaklaşık olarak yüzde yetmiş daha performanslı olmasını beklerdik, değil mi? Oysa ki yaptığımız ölçümde bu fanın yuvarlak kanal tipi fanın kapasitesinden bile daha düşük olduğunu görmekteyiz. Şimdi tüm sonuçları birlikte ekranda görelim. Sonuçta şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki diğer cihazı katalog bilgisine bakarak ürün satın alan ve cebinden daha az para çıktığını düşünen kullanıcı uygulama sonunda hem istediği kapasiteyi bulamamakta hem de aslında daha fazla para ödemiş olmaktadır.
Bunu sadece cihazın maliyeti olarak değerlendirmeyip cihazın kapladığı hacim, kanal maliyeti ve işçiliği de eklediğimizde günün sonunda bu işin kullanıcıya ne kadar pahalıya mal olduğunu hep birlikte görmüş oluruz. Başta ifade ettiğimiz gibi havalandırma sistemlerinde kanal basınç kaybı hesabını düzgün yapıp doğru ürünü seçmek ve kullanmak işin sonundaki maliyetinizi ve konforunuzu direkt ve ciddi miktarda etkileyebilmektedir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorumlarınızı videomuzun altında bekliyor olacağız. Havalandırma sistemleri hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. S and P A F S Havalandırma Sistemleri A Ş ailesi olarak hepinize sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Hoşça kalın.